Ha bak Ozan'ın mesela bu şeyler de şempanzeler de enteresan hayvanlar ha. Bunlar mesela çok eşlilikten hoşlanıyor. Bir sürü karı var bunların etrafında. Bu gidiyor böyle mesela bir tane dala yuva yapıyor. Ondan sonra gidiyor öteki dallarda da kim var kim yok. Allah ne verdiyse önüne gelene ona da 50 buna da 50 yani. Öyle bir hayvan.
İlginç tabii. Hayvan yani. Sonuçta hayvan işte.
Hayvan mayvan vallahi bence süper takılıyor adamlar. Bana uyar şahsen benim aradığım özellikler.
Tamam Mahir'cim, çok teşekkürler Mahir'cim. Bak gördüğün gibi bu hayvanlar alemi konusu pek kızların ilgisini çekmedi. Biraz muhabbeti değiştirelim. Ha? Hadi.
Yani oğlum onlar ilgisini çekmeyecek tabii. Ben böyle baktıkça yemin ediyorum benim de şempanze olasım geliyor ya.
Nasıl yani? Şempanze olarak mı yaşamayı tercih ederdin?
Ha, neden olmasın şempanze? Bir saattir şempanze sen beni dinlemiyor. Ama bak mesela foklar da olur. Foklar da, onlar da öyle. Onlar da çok eşli hayvanlar ama onların en önemli özelliği mesela karıyı onlar kimseyle paylaşmıyor. Kaç tane varsa hiçbirini vermiyor kimseye. O enteresan bir hayvan. Daha enteresan.
Ne diyorsun oğlum?
Mahir, sen tavukları bilir misin?
Tabii piliç olarak bilmem mi ya çok geldi geçti hayatımızdan.
Yani tavuklar da horoz yerine salak bir hindiye rastladıklarını fark edince aynı şimdi benim yapacağım gibi kaçarak uzaklaşırlar.
Anladım. Konuşuyorum. Konuşmuş olmadım. Neyse. Onu diyorum bak. Şimdi bu şempanzelerle aslında çok güzel bir sohbete girdik ha. İnsanla hayvanın çok özel bir tarafı var şimdi. Aynur nerede lan? Nereye gitti bu? Ne güzel sohbet. Bunu da beğendiydim ha. Bunun memişler falan bu iyiydi yani.
Hadi yalan söyleme. Ulan bir gün bu lafı benim söyleyeceğim hiç aklıma geçmezdi ama... Hiç gelmezdi aklımdan geçmezdi ama öküzsün sen Mahir. Hatta öküzün önde gidenisin Mahir sen. Öküz.
Ha bak arkadaşım şimdi öküzün de şöyle bir durumu var. O hayvanın da mesela bunda da bak şimdi bunda da Zeynep'ciğim sen bunu duyma.
Konuşunca böyle oluyor işte.
Bunda bir emanet var. Kardeş bunu şeyde aman. Yani gör sen.
Ne emaneti, ne gene döndün bizim bekar hayatına dön. Sus, ayıptır, yeter artık.
Ne yok bacım o benim kardeşim benim ya.
Kız nereye gitti?
Sen bir çay koy hadi gel be.